En kaliteli yangın algılama sistemleri, Güler Güvenlik ile güvende kalın.
Güler Güvenlik'in en kaliteli yangın algılama sistemleri, evinizin ve iş yerinizin güvenliğini en üst düzeye çıkarmak için özenle tasarlanmıştır. Duman, ısı ve alev dedektörleri sayesinde yangın belirtilerini erken aşamada tespit eder. 7/24 kesintisiz koruma sağlayarak güvenliğinizi her an kontrol altında tutmanızı mümkün kılar. Mobil uygulama üzerinden sisteminizi yönetebilir ve güvenlik durumunuzu uzaktan takip edebilirsiniz. Otomatik uyarı ve bildirim özellikleriyle yetkili kişilere hızlıca bilgi iletilir, önlem alınmasını sağlar. Yaşayan kişiler acil durumlarda itfaiyeyi arayarak hızlı müdahale imkanı bulur. Sistemimiz yangın kırbas butonları, yangın alarm sirenleri ve yangın ihbar lambaları ile donatılmış olup, yangın anında bina içindeki tüm kişileri uyararak güvenli bir tahliye süreci sağlar. Türk Standartları Enstitüsü Hizmet Yeterlilik Belgeli ve kurulum onaylı uzman ekibimiz tarafından profesyonelce gerçekleştirilen montaj hizmeti ile en kaliteli yangın algılama sistemlerimizle güvenliğinizi sağlamlaştırır. Güler Güvenlik'in sunduğu çözümlerle yaşam ve çalışma alanlarınızı koruyun, huzur içinde yaşayın.
Güler Güvenlik.
Güvende olmanın huzurlu gülüşü.
Gülergüvenlik.com.
Güvende olmanın gülümseyen yolu.